Bu bana gösterdiğin kız mıydı?
Vurdular lan. Ama sana dedim değil mi? Yardım et dedim. Öldürecekler dedim. Sana da dedim. Hı? İkiniz de sallamadınız oğlum beni.
Mesut, kızla konuşacaktım ben. Bir yol arayacak.
Ya ne yol arıyorsun Gürkan ya Allah aşkına ya. Bir tane yol vardı adamı gebertmek ya. Sen daha ne yol arıyorsun? İkinizle de konuşmak istemiyorum ya.
Kardeşim. Mesut. Söyle bana kim vurdu kızı?
Kimin vurduğunu söylesem geri getireceğim mi hayali?
Tabii getiremem de.
Getiremeyeceğim değil mi? Geç kaldın ha. Geç kaldın.
Mesut.
Yalnız kalmak istiyorum ben ya. Çıkın.
Mesut vuran adamı görmemiş mi?
Görmemiş. Araba çok hızlı geçmiş. Silah sesini duyunca da bizimki direkt kıza bakmış tabii. De Arif mübarek denen adamın işi bu. Kız bir ara bunun evinde kalmış. Müridi mi dersin artık esiri mi dersin ne denir bilmiyorum ki. Konuşmasın diye öldürdüler kızı.
Peki sen bir şey yapamayacak mısın?
Ben zaten olayın peşindeyim. Mobeselere bakıyoruz, aracı bulmaya çalışıyoruz da kanıt olmadan hareket edemiyoruz ki biz.
İyi, yardım edilecek bir şey olursa haber verirsin.
Gaddar emekli olmuş diye duydum.
Öyle oldu.
Bence işe geri dönsün.
Gürkan, Gaddar kaostan başka bir şey getirmiyor.
Evet, doğru. Ama bazı işleri çözmek için de kaos gerekiyor. Biz yasal yollardan bu adamlara bulaşamıyoruz. Bu tam gaddarlık bir iş.
Arkadaşın yaşıyor mu?
Yaşıyor, yaşıyor. İyi de siz nereden duyup geldiniz?
Arkadaşını ve yanındaki kızı kim vurdu biliyor musun?
Kim?
Senin kabul etmediğin iş vardı ya. Oradaki hedef yakışıklı denen adam. Kızlara şantaj yapıp Arif Mübarek'e taşıyor. İşte arada da böyle infaz işlerine bakıyor.
Bir dakika, bir dakika. Benim kafam karıştı şimdi. Vurulan kız Mesut'u nereden bulmuş? Tesadüf mü?
Ben yönlendirdim. Gaddar'a. Bunun gibi tehdit edilen çok kız var. Onlar da kendilerini korumak için yardım arıyorlar. Özellikle yeraltı dünyasında. Daha sonra daha beter adamlara denk geliyorlar. Sen işi resmi olarak kabul etmeyince senin vicdanla oynamak istedim.
Yani Mesut senin yüzünden vuruldu. Adam ölebilirdi.
Ya da senin yüzünden. Eğer adamı indirseydin belki de kız yaşıyor olacaktı. Olasılıklar bitmez.
Madem öyle Mesut'u niye karıştırıyorsun? Direkt bana yollasaydın.
Doğru. Bak onu yapabilirdim. Ama geleceği işte tahmin edemiyorsun ki. Ama bildiğim tek bir gerçek var. O sahte Mehdi'nin elinde pek çok kız var. Yüzlercesinin hayatını zehir etti. Pek çoğu onun yüzünden öldü. Adamlar öyle bir sistem dizayn etmiş ki, öyle bir korku salmışlar ki asla açık bulamıyorsun. Ama bence tek bir açık var.
Neymiş o?
Kaba kuvvet. Kanunsuz biri çıkacak ve tetiği çekecek.
Sen özel olarak ilgileniyorsun galiba bu işle. Niye?
Çünkü kız babasıyım Gaddar. İşte biri yakışıklıyı öldürmek için şirkete para ödeyince ben de bir adım daha ileri gidelim ve örgütü toptan çökertelim istedim. Kurdu Arif'in yanına soktum. İşte arşivleri incelesin, belki bir belge bilgi bulur diye. Ama senin yan çizeceğini hiç düşünmemiştim. Yani kısacası sana ihtiyacımız var. Senin öfkene, senin gaddarlığına.
Neden lan? Neden? Niye ben lan? Niye ben? Ben kendime yeni bir hayat kurmaya çalışıyorum lan. Daha bugün Aydan'a evlenme teklif ettim lan ben.
Ciddi misin?
Evet.
Ben seni daha fazla meşgul etmeyeyim o zaman. Bu kadar kararlı olduğunu bilmiyordum ayrılma konusunda. Arkadaşın için üzüldüm. Seninle çalışmak güzeldi be Gaddar.
Son bir iş. Kızı öldüren herifi bulur gebertirim. Sonra da işi bırakırım. Adamsın.